Sevgili seyircilerimiz, Dergah Balıklıgöl Platosu'ndayız. Kar yağışı Şanlıurfa'da başladı ve arkadaşlarımızla beraberiz. Bakalım kardeşlerimiz bu kar yağışı ile ilgili neler söylemek ister? Efendim, kar yağışı Şanlıurfa'da neler söylemek istersiniz?
Evet. Abi valla çok iyi.
Evet.
En azından topraklarımıza verimli şeyler verir.
Evet.
Temizler en azından.
Evet.
Diyecek bu kadar valla.
Oldu. Çok teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Abi mutluyuz yani.
Evet.
İnşallah bu gelen hastalığı da alıp götürür bizden. Bereketiyle inşallah geldi bize de.
Eyvallah, eyvallah. Siz neler söylemek
Diyecek.
Men ham O'zbekistondan keldim, shu Baliqli ko'lni ziyoratiga, Ibrohim alayhissalomni ziyorat qilib, Toshkentdan keldim.
istersiniz? Evet. Evet. Evet.
Shu avliyolar barisini, shu Turkiyadagi hamma avliyolarni kezib chiqaman inshaalloh.
Evet.
Uftoda hazratlarini, Aziz Mahmud Xudoyi, Hoji Bayram, Asad Jo'shon pirimizni, hamma Turkiyadagi avliyolarni nima qilib, sayohat qilib, duo qilib ketaman inshaalloh.
Evet. Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Amin, bereketli gelir inşallah. Yani huzurlu, sağlıklı, hastalıkları inşallah tüm dertleri götürür.
Kar yağışı Şanlıurfa'da ve öğrencisiniz, dershaneye gideceksiniz.
Evet.
Neler yaşadınız efendim uyanınca kar yağışıyla beraber?
Vallahi bu yandık, her yer biraz bembeyaz. Dedik nasıl çıkacağız edeceğiz. Geldik baktık otobüsler yollar açık. Biz de dershane için bekliyoruz yani.
Sevgili seyircilerimiz, böyle kar topu oynayan kardeşlerimizle beraberiz. Onlar da bugünün keyfini çıkarıyorlar. Efendim, Şanlıurfa'da uzun bir süredir kar yağışı yaşanmıyordu ama bu sabah itibariyle yaşanmaya başladı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Görüyorum ki buraya da gelmişsiniz arkadaşlar, beraber kar topu oynuyorsunuz.
Ya biz de hiç beklenmedik bir anda güne beyaz bir karla uyandık.
Duygularınızı alabilir miyim? Evet.
Gerçekten çok güzel bir gün.
Evet.
Yani umarım bütün yıl bu şekilde güzel geçer.
Evet. Bugün kar yağışı var Şanlıurfa'da.
Evet, çok güzel.
Bugün sizin gününüz.
Evet.
Kar topu oynadınız mı bu arada?
Evet, oynadık çocuklarla.
Evet.
Çok güzel. Az önce çocuklarla kartopu oynadık.
Evet.
Çocuk yere düştü.
Evet.
Herkes güldü.
Evet.
Yarın öğlene kadar da kar yağıyormuş. Çok güzel oldu.
Evet.
Sabah sabah rahmetle uyandık.
Evet.
Allah'a çok şükür. Allah bugünleri bize gösterdi. Çünkü bu yıl çok kurak geçiyor.
Evet.
Türkiye genelinde kurak geçiyor.
Evet.
Malumunuz ortalıkta hastalık çok. Şu an hastanelerde yoğunluk çok. Çocuklar hastalanıyor, büyükler, yetişkinler hastalanıyor. Bir de bu virüs nedeniyle yani çok şükür bu kar yani sanıyorum ki hastalığı, pisliği bitirecek inşallah. Üzerimizdeki bu nisbeti kaldırır inşallah bu kar tertemiz olur. Yani inşallah Allah'a çok şükür ki bugünleri bize gösterdi. Urfa, yani biz de sabah kalktık, arkadaşlar geldik. Bakırgöl'de birkaç tane fotoğraf çekelim dedik.
Evet.
Kutsal mekandayız. Allah dualarımızı kabul etti. Çok şükür Allah'a bugünleri bize gösterdi.